Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi 10 dersiyle karşınızdayız. Daha önceki dersimizde Kur'an-ı Kerim'de insanın özelliklerinden bahsetmiştik. Bu haftaki dersimizde ise yeni bir konuya geçiyoruz. Konumuz insanın Allah ile olan irtibatı konusu. Bu konunun alt başlıklarında insanın Allah ile irtibatı yollarından, yöntemlerinden bahsedeceğiz. Bunlar temelde 4 tane. İbadet, Kur'an-ı Kerim okuma, dua etme ve tövbe istiğfarda bulunma. Bu yöntemleri gerçekleştirdiği sürece insan Allah ile olan irtibatını, Allah ile olan bağını kurmuş oluyor. Şimdi bu hafta insanın Allah ile olan irtibatı konusuna genel bir bakış yapacağız. İnsan Allah ile olan irtibatını nasıl sağlar? İnsan Allah ile olan irtibatında nelere dikkat etmelidir gibi sorulara cevaplandırmış olacağız. Şimdi bir örnekle dersimize başlayalım. Filmlerde de görmüşsünüzdür. Eskiden insanlar kendi aralarında, hükümdarlar kendi aralarında güvercinle irtibat kuruyordu. Ve artık teknolojinin gelişmesiyle bu güvercin mevzusu biraz daha gelişti. Artık insanlar kendi arasında biraz daha ilerleyen süreçte telgrafla iletişim kurmaya başladı. Daha sonra telefonun icadıyla telefonla iletişim kurulmaya başlandı. Akıllı telefonların icadıyla görüntülü bir şekilde iletişim kurulmaya başlandı ve artık internetin yaygınlaşmasıyla insanlar arasındaki irtibat noktaları hem hızlandı hem de çeşitli şekillere bürünmüş oldu. İşte bu saydığımız yöntemler nedir? İnsanın başka bir insanla kurmuş olduğu ve kurmasını sağlayan gereçlerdir, kurmasını sağlayan yöntemlerdir diyebiliriz. Aynı bu örnekte de olduğu gibi insanın Allah ile olan irtibatında bazı yöntemler var. İşte az önce saydığımız telgraf, güvercin, bilgisayar, akıllı telefon gibi yöntemlerle insanlar kendi arasındaki irtibatı sağlayabiliyor. Bu irtibatı sağlayabildiği gibi Allah, insan da yüce yaratıcı ile Allah ile olan irtibatını az önce saydığımız dört yöntemle sağlayabiliyor. Bunlar ibadet, birincisi ibadet, ikincisi dua veya Kur'an-ı Kerim okuma fark etmez. Dua, ibadet, dua etmek, Kur'an-ı Kerim okumak ve tövbe istiğfarda bulunmak. İnsan bu yöntemleri, bu Müslüman birisi bu yöntemleri kullandığı sürece Allah ile olan irtibatını kuvvetlendirmiş oluyor. Allah ile olan irtibatını kurmuş oluyor. Peki biz Allah ile olan irtibatımızda ya nasıl Allah'la irtibat kuruyoruz? Teşekkürümüzü sunma veyahut da ondan bir yardım isteme veyahut da ona olan pişmanlığımızı, nedametimizi ifade etmek için biz Allah ile olan irtibatımızı sağlamış oluyoruz.
Günlük ibadetlerde yaptığımız, günlük ibadetlerde hakiki manada ibadet ettiğimizde zaten Allah ile biz iletişim kurmuş oluyoruz. <clears throat> Sadece Allah'a mutlu zamanlarda veya ihtiyacımız olmadığı zamanlarda değil, zor zamanlarda da Allah ile olan irtibatımızı koparmamamız gerektiğini zaten Allah-u Teala yüce kitabında Kur'an-ı Kerim'de bunu ifade ediyor. Sadece rahatlık ve bolluk zamanında değil, sıkıntı zamanında da Allah ile olan irtibatımızı korumamız gerekiyor. Bunu da zaten Allah-u Teala bildiriyor. Şimdi birinci maddemiz, birinci yöntemimiz ibadete bakalım. İbadet nedir? İnsanın Yüce Allah ile iletişim yollarından bir tanesidir ve Allah'a olan teşekkürümüzü ifade etmek için, onun rızasını kazanmak için yaptığımız işlere biz ibadet diyoruz. İbadet temelde hepinizin de bildiği gibi namaz kılmak, oruç tutmak, hacca gitmek, zekat vermek, bunlar ibadetin temel unsurlarıdır. Bu ibadetleri yaptığımızda biz zaten Allah'ın bizlere farz kıldığı ibadetleri gerçekleştirmiş oluyoruz. Tabi bunun yanında salih ameller de ibadet olabiliyor. Yolda giderken karşılaştığımız bir engeli kaldırmak, insanların faydasına olacak bir işi gerçekleştirmek, insanlara ilim öğretmek, irfan öğretmek, insanların faydasına sağlayacak, faydasına dokunacak bir işi gerçekleştirmek de yine ibadet olarak karşımıza çıkıyor. Yani faydasına, bütün insanlığın faydasına olacak bir işi gerçekleştirmek de ibadet olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Biz ibadetimiz vasıtasıyla bu yaptığımız işte iyilikler veyahut da az önce saydığımız gibi namaz, oruç, hac, zekat ibadetiyle Allah ile olan irtibatımızı sağlamış oluyoruz ve bunları devamlı yaptığımız sürece de Allah ile olan irtibatımız kuvvetlenmiş oluyor. Bir örnek verelim. Diyelim ki bir namaz ibadeti. Namaza durduğumuz zaman aslında biz ne yapıyoruz? Benliğimizi saran dünyevi meşgalelerden, dünyevi maksatlardan kurtularak özgürleşiyoruz ve Allah ile olan irtibatımızı sağlamış oluyoruz. Kendinizi dışarıda hayal edin. Dünyevi dışarıdasınız, iş yerindesiniz, çalışıyorsunuz. Dünyanın getirmiş olduğu bir hız var. İşte dünya meşgaleleri var. Kafanızda birçok şey dönüyor. Geçmişten gelen korkularınız var. Gelecekten gelen beklentileriniz var. Amaçlarınız var, hayalleriniz var. Birçok şey kafamızda dönüyor. Tabii bunların hepsi dünyalık işler. Yani dünyada biz vefat ettiğimizde bitecek olan işler. Kafamızda birçok şey dönüyor. Bu işlerimizden biz ibadet vasıtasıyla kurtulabiliriz. İbadetimizi gerçekleştirdiğimizde, gün içerisinde namazlarımızı, farz olan namazlarımızı kıldığımızda biraz olsun bu dünyevi meşgaleleri bir kenara bırakarak aslında özgürleşmiş oluyoruz. Bu özgürleşmenin sonucunda da Allah ile olan irtibatımızı kurmuş oluyoruz. Zaten biz Allah ile hakiki manada irtibat kurduğumuzda, hakiki manada Allah'a olan bağlılığımızı ifade etmiş olduğumuzda Allah'ın razı olduğu bir kul olmuş oluyoruz. İbadetin bilincine varıyoruz. İbadetin bilincine vardığımızda artık Allah'ın dışında olan diğer fanilerden biz fani olan, geçici olan şeylerden umut, bir beklenti içine girmiyoruz. Onlara bel bağlamıyoruz. Sadece Allah'ın razı olduğu işler yapmak için çalışıyoruz, çabalıyoruz arkadaşlar. İşte ibadetin bilinci burada yatıyor. İbadetin bilincini hakiki manada kavradığımız zaman Allah'tan başka olan, Allah gibi hakiki sonsuz olmayan bir şeye biz bağlanmamış oluyoruz. Kendimiz gibi geçici olan, kendimiz gibi aciz olan şeylere bel bağlamamış oluyoruz ve Allah ile olan irtibatımızı bu sayede ibadet bilinciyle, namaz bilinciyle kuvvetlendirmiş oluyoruz. Zaten Allahu Teala bizlere günde 5 vakit namaz kılmayı farz kılarak, bizde Müslümanlardan günde 5 vakit namaz kılmasını isteyerek aslında ibadetin ve namazın ne kadar ehemmiyetli olduğunu göstermiş oluyor. Sabah, öğlen, ikindi, akşam ve yatsı namazlarında biz Allah'a olan teşekkürümüzü ifade etmek için namaz kıldığımızda, Allah'a olan bağlılığımızı ifade etmek için namaz kıldığımızda gün içerisindeki bağlılığımızı namazla ifade etmiş oluyoruz ve bu namazı gerçekleştirdiğimizde Allah'ın razı olduğu bir kul olmak için bir şeyler yapmış oluyoruz. Namazlar 5 vakit değil de tek vakit olsaydı, 5 vakit namazı tek bir vakitte kılabilseydik o zaman namaz kılmanın hiçbir anlamı olmazdı. Çünkü sabah namazında diyelim ki bütün de vakitleri kıldığında diğer vakitlerde Allah'ı unutmuş, Allah'ı hatırından çıkarmış oluyorsun. Ama sabah namazından Allah'ı hatırlıyorsun kıldığında, öğle namazında tekrar Allah'ı hatırlıyorsun, ikindi namazında tekrar Allah'ı hatırlıyorsun, akşamda tekrar Allah'ı hatırlıyorsun ve yatmadan önce tekrar Allah'ı hatırlamış oluyorsun. Hem kalkarken hem de yatarken bu ve bu arada geçen süreçlerde her daim her zaman Allah'ı hatırlamış oluyorsun. Böyle olunca da Allah ile olan irtibatımızı biraz daha kuvvetlendirmiş oluyoruz ve Allah'ı hatırladığın zaman zaten Allah'ın razı olduğu bir kul olmak için çabalamış oluyorsun ve bunu gerçekleştirdiğin sürece de Allah ile olan irtibatını kuvvetlendirmiş oluyorsun diyebiliriz. Şimdi burada yine bize gelen sorulardan birisi de şu. Diyorlar ki hocam işte adam namaz kılıyor ama yalan söylüyor. Hacca gitmiş gelmiş ama hala içinde fitne ve fesat var diyebiliyoruz. Böyle durumlarda biz o kimseye bakıp kendimize olan güvenimizi veya Allah'a olan inancımızı kaybetmememiz gerekiyor. Müslümanlıktan veya İslamiyet'ten uzaklaşmamamız gerekiyor. Neden? Çünkü insan nefsine olan düşkünlüğünden dolayı, ibadetin manasını tam olarak kavrayamamasından dolayı ibadetlerden beklenen sonucu tam olarak elde edemeyebiliyor. Nefsine olan düşkünlükten dolayı, ibadetin amacını kavrayamamaktan dolayı ve taklide dayalı taklit yaparak ibadeti gerçekleştirdiği zaman insan ibadetin getirdiği olumlu sonuçları elde edemeyebiliyor. Bu yüzden biz ibadetimizi gerçekleştirirken nefsimize olan düşkünlüğümüzden uzaklaşacağız. İbadetin hakiki manasını anlamaya çalışacağız ve bunları insanlar gerçekleştiremiyorsa, çevremizdeki Müslümanlar hakiki manada Müslüman olamıyorsa biz bunlara bakıp İslamiyet'ten uzaklaşmak gibi bir gaflete düşmememiz gerekir. Böyle yaptığımız takdirde kazanan biz olmayacağız, kaybeden biz olacağız. O yüzden biz çevremizdeki insanlara bakıp İslamiyet'ten veya Müslümanlıktan uzaklaşma yoluna meyletmek bizim için kaybettiren bir davranış olacaktır. O yüzden ibadetin manasını, ibadetin hakiki olarak nasıl yapılması gerektiğini anlamamız ve idrak etmemiz, Allah'tan başka fani olan şeylere bağlanmamamız ve Allah ile olan irtibatımızı kuvvetlendirmemiz gerekir. İnsanların yaptığı, Müslümanların yaptığı yanlışlar, Müslümanların yapmış olduğu kötü davranışlar onların Müslümanlık kimliğiyle ilgili değil, onların kendi kimliğiyle ilgili, Müslümanlık kimliğiyle ilgili olmayan bir şeyi de Müslümanlığa yaymak ve bütün Müslümanlığa bunu genişletmek yanlış olur. Sadece yapan kişinin hatası kendisini ilgilendirir. Onun sahip inandığı inanca onun inandığı dine herhangi bir zarar getirmez. Bununla ilgili yine güzel bir örnek var. Onu anlatalım. Müslüman alimin yanına hacılardan bir grup gidiyor. Hacdan gelmiş bir grup var. Bu grup bir Müslüman alimin yanına gidiyor. Bu Müslüman alime hediyeler takdim ediyorlar. Hurma getiriyorlar, takke getiriyorlar hacıdan, tesbih getiriyorlar ve bu Müslüman alime bunu takdim ediyorlar. Alim orada gelen hacı kafilesine şunları söylüyor. Keşke siz hacıdan gelirken takke, tesbih, hurma yerine Hz. Ebu Bekir'in sadakatini, Hz. Ömer'in adaletini, Hz. Ali'nin ilim ve cesaretini, Hz. Osman'ın haya ve iffetini getirmiş olsaydınız biz şu an biraz daha iyi bir konumda olurduk. Siz şu an daha iyi bir konumda olurdunuz diyor. Burada o alimin hacılara vermek istediği mesaj çok açık ve net anlaşılıyor. Yani hacca gittiğinizde siz orada yaşayan halifelerin temel karakteristik özelliğini kazandığınız zaman onların bütün insanlığa mal olmuş, bütün insanlık tarafından örnek alınmış temel özelliklerini öğrendiğiniz zaman, bunu kendi içinizde içselleştirdiğiniz zaman diyor, hakiki manada Müslüman olmuş olursunuz ve çevrenizi de güzelleştirmiş olursunuz diyor. Yani hacca giden birisi oradan sadece tabi hurma getirmek, takke getirmek, tesbih getirmek yanlış mı? Hayır, yanlış değil. Ama oradan sadece bu maksatlarla gidip bu maksatlara geri gelirse, yani hacdan geri geldiğinde yanında sadece hurmayı, takkeyi, tesbihi getirirse onun çok bir anlam olmayacağını, onun o insana veya diğer çevresindeki insanlara çok bir şey katamayacağını İslam alemi güzel bir şekilde ifade etmiş. Bu yüzden biz ibadetimizi gerçekleştirdiğimizde önceki hayatımızla sonraki hayatımız arasında bir fark olması gerekiyor. Yani sen namaz kıldığında, oruç tuttuğunda hala yalan söylemeye devam ediyorsan, hala insanlara zulmetmeye devam ediyorsan, hala daha önceki yaptığın hatalardan ders almayıp o hataları yapmaya devam ediyorsan o zaman o namazın sana tesiri olmamış demektir. O orucun sana bir tesiri olmamış demektir. Hakiki manada seni Müslüman yapmamış demektir. O zaman biz kıldığımız namazı, tuttuğumuz orucu, bu orucun manevi temizliğini içimizde hissetmemiz gerekir. Namaz kıldığımız esnada, namaz kılmadan önce aldığımız abdest bizim maddi kirlerimizi, üzerimizdeki kirlerimizi temizlediği gibi kıldığımız namaz da manevi kirlerimizi temizlemesi gerekiyor. Kalbindeki fesadı, kalbindeki kin ve nefreti attığı sürece o hakiki manada bir namaz olur. Ama böyle olmadığı sürece, böyle olmadığı takdirde o hakiki bir namaz olmamış olur. O yüzden biz yaptığımız ibadetlerde kendimizi daha önceyle kıyaslamamız gerekir. Ben namazımı kıldım, orucumu tuttum, haccıma gittim geldim ama benim hayatımda neler değişti? Önceki hayatımda hiçbir farkı yoksa, hala ben günah işlemeye devam ediyorsam, hala bir şeyler eksik gidiyorsa kendimizi sorgulamamız gerekiyor. Acaba ben nefsime düşkün müyüm? Acaba ben ibadetin tam manasını, ibadetlerdeki hakiki manayı anlayabildim mi? Acaba bütün manevi, bütün geçici şeylerden sıyrılıp, geçici olan dünya zevklerinden sıyrılıp, geçici olan dünyadan biraz olsun bağımı kopartıp Allah ile olan irtibatımı kurabildim mi diye kendimizi sorgulamamız gerekir. Böyle yaptığımız takdirde hem Allah ile olan irtibatımızı kuvvetlendirmiş oluruz, hem de kendimiz de barışık olmuş oluruz, kendi özümüze dönmüş oluruz ve hayatımızı daha güzel bir şekilde devam ettirmiş, idame ettirmiş oluruz. Burada karşımıza yine şöyle bir soru geliyor. İşte ben ibadetimi yapıyorum ama az yapıyorum. Sadece sabah namazını kılıyorum. Sadece sabah namazını veyahut da sadece akşam müsait oluyorum. Sadece akşam namazını kılıyorum. Böyle yaparsam tam ibadet etmemiş oluyorum. O zaman ben madem hiç kılamayacaksam hiç kılmayacağım gibi bir sözle, çok gereksiz bir sözle insanlar bazen kendilerini küçümseyebiliyorlar. Veyahut da az da olsa yaptığı ibadeti bırakmaya kalkışabiliyorlar. Böyle bu durumda Peygamberimizin hadisi bize yardıma geliyor ve bize yardıma koşuyor. Peygamberimiz bizlere şöyle söylüyor. Allah'a sevimli gelen ibadet, Allah'ın hoşuna giden ibadet az da olsa devamlı olan ibadettir diyor. Yani Bir kimse sadece sabah namazını kılıyorsa, sadece akşam namazını kılıyorsa bunda herhangi bir kusur yok. Sadece eksiklik var. Eksiklik ne? Bu ibadetini tamamlamak, bu ibadetini biraz daha arttırmak, farz olan ibadetini gerçekleştirmek. Sadece akşam namazını kılıyorsa bunun yanına diğer vakitleri de eklemek. Burada bir eksiklik var. Kusur yok. Kusur asla yok. Yani insan az ibadet ettiği için herhangi bir kusur işlemiyor. Sadece eksik bir davranış eksik bir ibadet yapıyor. O yüzden ibadetini yaptığı zaman ayrıyeten de bir bu ibadetini diğer farz ibadetlerin de yanında yapması gerekiyor. Ve asla Allah'tan ümidini kesmemesi gerekiyor. Allah'a olan bağlılığını, itaatini, Allah'tan olan ümidini kesmemesi gerekiyor. Evet, bu haftaki dersimizde insanın Allah ile olan irtibatından bahsettik. İnsanın Allah ile olan irtibatını kuvvetlendirmesi gerektiğini ve bu irtibat noktasında kendisine sorgulaması gerektiğini, etrafındaki fani şeylerden, etrafındaki kendi gibi geçici olan şeylerden sıyrılıp Allah'a yönelmesi gerektiğini bu haftaki dersimizde ifade etmiş olduk. Canlı dersleri takip edin, videoları izleyin arkadaşlar.